Merhabalar. Bundan sonraki videolarımızda trigonometriden zor sorular çözmeye çalışacağız. İlk sorumuz şu. Bir ABC üçgeninde A kare artı B kare artı C kare eksi 6A eksi 10B eksi 14C artı 83 eşittir 0 bağıntısı sağlanıyorsa C açısının kaç olduğunu bulmaya çalışalım. Soruyu ilk önce sol tarafa taşıyalım. Sorunun içinde A kare artı B kare artı C kare eksi 6A lafı geçiyorsa benim aklıma hemen tabii ki tam kareye tamamlamak geliyor. A kare ile eksi 6a'ya baktım. O zaman bu a eksi 3'ün karesi eksi 9. B kare ile eksi 10b'ye baktım. B eksi 5'in karesi eksi 25. C kare ile eksi 14c'ye baktım. Bu da c eksi 7'nin karesi eksi 49. Bir de sorudan gelen artı 83'ü unutmayalım. Düzenleyelim. A eksi 3'ün karesi artı b eksi 5'in karesi artı c eksi 7'nin karesi eksi 9, eksi 34, eksi 49'da eksi 83, artı 83 birbirini götürdü. Yani sonuç 0'mış. Kareler toplamı 0'sa tek bir ihtimalimiz var. Hepsinin 0 olma ihtimali. O zaman diyeceğim ki A 3'tür, B 5'tir. Dolayısıyla C de 7 olmak zorunda. ABC üçgeni diyor. Hemen üçgenimizi çizdik. Üçgenimizin üzerinde görmeye çalışalım. A 3, 5, 7. Dikkat ederseniz bize C açısı yani alfa soruluyor. Tabii ki aklıma hemen bir kosinüs teoremi gelecektir. Yapalım bakalım kosinüs teoremi ne oluyor? 7'nin karesi eşittir 3'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa olacaktır. Düzenleyelim. 49, 9 artı 25 eksi 30 çarpı kosinüs alfa oldu. Şurası 34 geldi. Diğer tarafa attım 15. Her iki tarafı eksi 30'a bölersem de kosinüs alfanın eksi 1 bölü 2 olduğu, dolayısıyla alfanın da 120 olduğu gözükür. Bu üçgen bizim için önemli bir üçgendir. Bu üçgeni tekrarlayalım. Bunun ismi 3, 5, 7 özel üçgendir. 7'nin gördüğü açı daima 120'dir. Dolayısıyla cevabı da 120 diyeceğiz.